Evet, 31. soruyla devam ediyoruz. Şekildeki gibi bağlanmışlar. O noktasından bir elektron serbest bırakıyor. Y levhasındaki delikten geçip Z'ye ulaşmadan geri dönüyor. Nereden geri döner ona bakalım. Şimdi buradan buraya gelene kadar ne kadar bir potansiyel, ben bunu üreteçte QV'lik iş yaptım. İş QV'ydi. Ben buradan 15 Q çarpı 15V kadar iş yaptım. Burada 20 voltu 5 5 bölelim. 5, 5, 5, 5. Her biri 5 volt kadar çalacak. 15 QV'm var. 5 QV, 5 QV, 5 QV. Yani N noktasından kadar ulaşır ve oradan geri döner. Şuradan devam edeceğiz. 32. soru. Şimdi 32. soruda üreteçleri V olarak vermiş. X ve Y noktalarındaki elektrik alan şiddetleri birbirine eşit oluyor. Elektrik alan neydi? E eşittir V bölü D'ydi. X ve Y için ayrı ayrı yazalım. E1, E2 eşitleyerek şuraya yazalım. E1 eşittir E2 şeklinde yazalım. V1 bölü D dediğimiz şey burada levhalar arası uzaklık 2D. Burada lütfen şu yanılgıya düşmeyin. Burası bir birim, burası da bir birim eşit olur demek yok. Çünkü biz elektrik alanı bulurken her noktadaki elektriksel alanın değeri aynıydı, unutmuyorsunuz. O yüzden elektrik alanı alırken levhalar arasındaki bütün uzaklık alınır. Eşittir V2 bölü buradaki levhalar arasında da 4D'lik uzaklık var. Bu durumda V1 bölü V2'nin oranı 1 bölü 2 çıkar. Diğer soruya geçiyoruz. Evet, yine bir saat sorusu. Şekildeki elektrik devresinde anahtar kapatılarak sığacın dolması sağlanıyor. Şimdi sığacı yüklüyorum ben. Q yüküyle yükledim. Hangileri doğrudur? Sığaç burada yüklenene kadar devreden akım geçmesine izin verir. Fakat sığaç yüklendiği anda devreden akımı kesilir artık. Çünkü maksimum yüke ulaştı. Lamba da söner. Herhangi bir şekilde yük akışı olmaz. Sığaç dolana kadar geçen sürede lamba ışık verir. Sığaç dolduktan sonra lamba ışık vermez. Sığaç dolana kadar sürede lambanın parlaklığı Azalır. Yani ilk başta çünkü sayaç doldukça artık geçen yük miktarı azalır. Dolayısıyla akım azalacak. O yüzden lambanın parlaklığı da azalmış olur. 3 seçeneğimiz de doğrudur. Şimdi gelelim 34. soruya. Evet, bundan sonraki sorular şıkkı olmayan sorular. Açık uçlu. Yine karma sorular var burada da. Şekildeki konumda sabit tutulurken K noktasında bulunan artı Q elektrik yüklü noktasal cisim L noktasına taşınıyor ve yapılan işi soruyor. Şimdi cisimler ilk başta ilk durumdayken, şimdi önce şöyle diyelim, iş eşittir E son eksi E ilkti. Yani son durumunda ben EK, EL noktasındaki işi, ilk durumda da K'daki enerjiyi yazıp bunların arasındaki farkı bulmalıyım. Önce EK'yı şuraya yazalım ilk durumu. K çarpı Q çarpı 2Q artı olduğu için yazmıyorum. D kadar. L noktasına gelince yani son durumda K çarpı yine Q çarpı 2Q bölü aralarındaki uzaklık 3D oldu. O halde bunları farkını alırsak iş 2 bölü 3 KQ bölü D eksi 2 KQ bölü D yazalım. O da ne yaptı? Eksi 4 bölü 3 KQ bölü D olmuş oldu. Cevabımız bu. 35. soru. 2E ve 3E, tabi bu E'ler bizim kullandığımız V'lerle aynı ifade aslında. Şekildeki gibi bağlanmıştır. X ve Y levhaları arasındaki elektrik alan E olduğuna göre Y, Z levhaları arasındaki elektrik alanın E cinsinden değerini soruyor bize. Şimdi önce X, Y'deki E demiş, onu yazalım. Potansiyel 2 epsilon kadar bölü uzaklık D kadar. Buna E dedik. İkinci durum YZ levhalarını yazıyorum. 3E bölü 4D. Şimdi ben her E bölü D gördüğüm yere E bölü 2 yazarsam 3 bölü 4 çarpı E bölü 2 olur. O da 3 bölü 8E olur. Peki yönlerine de bakarsak elektrik alanı artan eksiye doğruydu. Burada bu tarafa doğru iken ikinci durumda bu tarafa doğru olur. Eğer işaret olarak da sorarsa vektör olarak eksi E şeklinde yazabilirsiniz. Geldik 36. soruya. Yine burada bir parçacık var. Bir parçacık başka bir parçacık sonsuzdan K'ya geliyor. Yani ilk durum sonsuzdayken enerjisi sıfır olur. İlk E son eksi EK eksi ilk durumda o halde E sonsuz oldu. Sonsuzdaki enerji sıfırdı. Yani ben sadece burada artı 2Q yüklü parçacık varsa bunların enerjilerine bakmam yeterli. K çarpı Q çarpı 2Q bölü D olmuş oldu. Hatta 2K Q kare bölü D şeklinde de yazabiliriz. 37. soru. Q1 ve Q2 yüklerin elektriksel potansiyel enerjisi E kadardır demiş. Hemen yazıyorum. K çarpı Q1 Q2 bölü D. Buna E dedi. İkinci durumda aradaki uzaklığı 2 kat arttırırsam enerji ne olur? Yükler aynı. Sadece uzaklığı 2 kat arttırmam elektriksel potansiyel enerji değerinin 2 kat azalması anlamına gelir. Yani 1 bölü 2 E olmuş olur. Evet, son iki sorumuz. Şimdi ip düzgün elektriksel alan içerisinde bu şekilde dengede kalıyor. Şimdi öncelikle bu cismin aşağıya doğru bir ağırlığı var. Ne demiş bize? 8 Newton ağırlığındaki yük demiş. Şuraya 8 Newton'u yazdık. Bir de bu cisme bu tarafa doğru bir elektriksel kuvvet etki eder ve biz bu elektriksel kuvveti Q çarpı E cinsinden yazabiliriz. Şurada üçgen olarak bakarsak eğer, şöyle diğer renkli kalemle yazalım. Şurası gördüğünüz gibi 37 derece olur. 37'nin karşısına düşen, şuraya daha büyük yazalım onu. Şurası 8.
Şurasına 37 dedik. Şurası da elektriksel kuvvetin değeri. Şimdi 37'nin karşısı 3K ise 53'ün karşısı 4K olur. Biz 4K'ya 8 dediysek demek ki elektriksel kuvvetin değeri de 6 Newton olmalı. Yazıyorum 6 eşittir. Yükün değerini 3 vermiş. Bana burada elektriksel alanını soruyor. O da eşittir 2 volt bölü metre şeklinde olur. Ve son sorumuz arkadaşlar. 40. soru. EMK'sı 3 volt olan üreteç bağlandıktan sonra K noktasından serbest bırakılan artı Q yüklü parçacık eşit bölmelere ayrılmış olan L ve N noktalarından geçerken enerjisi. Artık ne yapacağımızı biliyoruz. Buraları eşit ayırdık. Buraya V, buraya V, buraya V dedi. Şimdi bakın tek tek yazarsak K noktasındaki enerjisi 0. Çünkü serbest bıraktım. L noktasına gelince enerjisi ne olur? Q çarpı V kadar olur. M noktasındaki enerjisi ne olur? EM. 2V Q çarpı 2V oldu. N noktasındakini de yazalım. EN'yi Q çarpı 3V olur. Bize L ve N oranını soruyor. O da 1 bölü 3 kadar olur. Evet gençler, sorularımız bu kadar. Umarım işinize yarar çözümler olmuştur. Yine bu konuyla ilgili tekrarımızı da yapacağız. Bu soruları da çözeceksiniz zaten. Çözümlerini buradan istediğiniz gibi inceleyebilirsiniz. Hepinize kolay gelsin. Görüşmek üzere.